Birçok Pomeranian severler köpeklerin yarışmalarda ne yaptığını bilmiyorlar ve merak ediyorlar. Pomeranian ırkının yarışmaları bayağı meşhur. Oldukça fazla köpek yarışmalara katılıyor. Bu yarışmalarda hakemler neye bakıyorlar, neye dikkat ediyorlar ve bu yarışma eğitimi köpeğe nasıl veriliyor? Şimdi biraz onlardan bahsedelim. Özellikle yarışma kısmını ikiye ayırmak lazım. Birinci bölüm köpeğin masada olduğu bölüm. Köpeğimiz, Pomeranian ırkı köpeğimiz masadayken bu şekilde durmak zorunda. Bu masadaki duruş şekli bu şekilde dururken hakemler köpeğin anatomik ayrıntılarını, detaylarını çok rahat bir şekilde görebiliyorlar. O yüzden de bu şekilde durması gerekiyor. Kuyruğunun mutlak surette havada olması gerekiyor. Kuyruğunu düşürmesi köpeğin korktuğu veya kendine çok fazla güvenmediği anlamına geldiği için de hiçbir şekilde kuyruğunu düşük tutmaması gerekiyor. Tam bir duruş şekli Pomeranian'ın bu. Kuyruk havada, bacak yapısı bu şekilde ve sahibine bakar pozisyonda olması gerekiyor. Burada hakem köpeğe dokunduğu zaman köpeğin kendini kasması, korkması, hırlaması, ısırması gibi durumlarda köpek için eksi puan veya diskalifiye sebebi olabiliyor. O yüzden de bu şekilde hiç tanımadığı hakem, köpeğin tanımadığı hakem gelip de köpeğe dokunduğu zaman erkekse eğer testislerini kontrol ettiği zaman köpeğimizin hırlaması, ısırması veya kendini çok kasması, bunlar hep eksi puanlar. Aynı şekilde dişleri kontrol edilirken de ısırmaması ve dişlerini göstermesi gerekiyor. Masada kendine güvenli ve anatomik özelliklerini en güzel şekilde prezente edecek şekilde bu şekilde durması gerekiyor. Bir de yerde yapılan puanlama kısmı var. İkinci bölümde de Pomeranian köpeğimizin yerdeki yürüyüşüne hakemler puanlama yapıyorlar. Yürüyoruz. Burada hakemin dikkat ettiği nokta köpeğin adım atışı, ki özellikle adım atışları Pomeranian ırkında çok önemlidir. Bakın Samantha isimli köpeğimiz ne kadar güzel, o İngiliz atlarının tören yürüyüşü gibi adım atıyorlar. Aynı zamanda köpeğin sahibine sürekli dikkat kesilmesi, sürekli sahibine bakması da çok önemli bir nokta. Tutucusuyla köpek arasındaki bağ hakem tarafından ne kadar net bir şekilde görülürse bu da onun için bir anatomisi dışında bir pozitif bir görüş sergiler. Aynı zamanda da arkadan giderken bakıyoruz, dönerken arka ayak açılarının da yanlış olmaması, arka ayak açılarının da doğru olması aynı şekilde Pomeranian ırkında çok önemli. Bunları nasıl öğretiyoruz? Tabii ki bunları bol bol çalışmayla öğretiyoruz. Masaya sık sık çıkartarak çalıştığınızda köpeğiniz masadan korkmamaya alışacaktır. Yerde de özellikle sizin yanınızda ve elinizde de bir şey olduğunda köpeğiniz oyuncak seviyorsa oyuncak olabilir, mama seviyorsa mama olabilir. Dikkatini köpeğinizin kendi üzerinizde toplayabilirsiniz ve bu şekilde yürüyüşlerle çalışarak köpeğinizi Pomeranian ırkı yarışmasına hazırlayabilirsiniz. Evet sevgili Pomeranian severler, bugün sizlere Pomeranian ırkının eğitimiyle ilgili birçok detay vermeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Her zaman söylediğim gibi bizler ırkın genel yapıda karakterini sizlere anlatıyoruz. Ama her köpeğin de, her Pomeranian'ın da kendine özgü ayrı bir şahsiyeti vardır. Bununla ilgili de ona özel çalışmak gerekir. Bir dahaki ırkta görüşmek üzere.